Bugün sizlerle yetişkinler için çalıştığım tığ işi, bere ve boyunluk modeli ile karşınızdayım. Bu arada İzmir Ödemiş'ten herkese merhabalar ve kanalıma hoş geldiniz. Ben emekli resim işi öğretmeni Hatice Taşkoyan. Alize Angora Gold Ombre Batik ipleri ile bugünkü projeyi çalışacağız. Ayrıca daha önce mağazama batik iplerle de çalıştım. Bu örneği Şirince'deki pazarcı kadınlardan öğrendim. Kirpik ve fıstıklardan meydana gelen bu modeli örmek çok kolay ve zevkli. Önce malzemeleri gelin hep birlikte görelim. Bu yüzden modelin adı Şirince modeli. Alize Angora Gold Ombre Batik sekiz yüz yirmi beş metre, yüz elli gram, yüzde yirmi yünlü, yüzde seksen akrilik renk geçişleri olandan bir yumak. dört nolu bir nokta altı milimetrelik tığ, makas, etamin iğnesi, mezura ve üç buçuk nolu şiş gerekli. Sizlere sıra sayısının dışında santimetre ölçüsü olarak açık renk iplerden on beş santime kırk sekiz santim bereyi çalıştım. Ee, ölçüsü bu. Ayrıca pompon ve lastik yapımı için de yirmi beş otuz gram koyu renk kısmından ayırdım. Boyunluğun sıra sayısından önce on beş santime yüz otuz beş santim ördüm. Biraz sonra hepsinin sıra sayılarını da vereceğim. Koyu kısımlardan boyunluğu çalıştım. Koyu renk boyunluğa başlamadan önce yirmi beş otuz gram, e, pompon yapımı için ip sardım ve bunu bir kenara ayırdım. doksan beş yüz gramını boyunluk için Kadriye'ye gönderdim. Sevgili komşum boyunluğu ördü. Geri kalan açık renk ve pompon ipleriyle de bere yapımına gelin hep beraber başlayalım. yirmi beş santim dört nolu bir nokta altı milimetrelik tığ ile normal gevşeklikte zincir çektim. Ölçtüğümüzde yirmi beş santim gelen zincirin üzerine kafesler çalışacağız. Tığın başını bir kez doladım. sekiz zincir geride, e, tepesine batıp tığın başını bir kez dolayıp ikide çektiğim bir trabzan çalıştım. Tekrar iki zincir çekip bu kez zincir tepesine değil alttan geçirerek yine ikide çektiğim bir trabzan, iki zincir, yine alttan tığımı geçirerek boşluktan ikide çektiğim trabzanlar bu şekilde çalışarak devam ettim. Hem bere hem de boyunluk yapımında bize on dokuz tane kafes gerekli, yedi kirpik ve altı fıstık çalışımı modeli kurmak için. on dokuz kafesi bu şekilde araları iki zincir çekerek çalıştık ve kasmaması için trabzanları ipin üzerinde, zincirin üzerinde bu şekilde yürütelim ve tekrar bir zincir çekerek, e, ikinci sıra için dönelim.
Ve ilk kafesin içerisine sık iğne ile batalım. Şimdi kirpik ve fıstık çalışacağız. İp uzattıklarımıza kirpik, dolgulu olanlara da fıstık diyelim. Bu şekilde uzattım. Tekrar ikinci bir sık iğne ile uzatarak bir santimi geçkin olarak bu şekilde yedi kez ip uzatıyorum. Aynı eşitlikte ve aynı boyda olmasına dikkat edelim. Tığdan çıkarıyorum. Ve daha sonra en sondaki yedinciyi tekrar tığa tak-, takıp yan kafese geçerek sık iğne ile tutturuyorum. Tekrar ipimi aynı yükseklikte uzatıyorum. Başını dolayıp sekiz kez ip uzatıyorum. Burada da fıstık çalışıyoruz. Aynı kafesin içerisinde sekiz kez aynı eşitlikte ip uzatarak ve daha sonra tamamını toplayıp, e, bir zincir çekerek bir kafes atlayarak, e, sık iğne ile tutturarak önce bir kirpik, daha sonra da fıstık çalışmış olduk. Bu sırayı bu şekilde tekrar yedi kez bir santimi geçkin aynı eşitlikte sık iğneyi uzatarak yedi kez kirpik çalışıyoruz ve tamamını tığdan çıkarıp yedincisini tekrar tığa geçirerek kapatıp yandaki kafese sık iğne ile geçip burada sekiz kez ip uzatarak aynı boyda yine fıstık çalışıyoruz. Baş dolamaları saymıyorum. Uzatmaları saydığınızda sekiz kez bu şekilde fıstığı çalıştıktan sonra toparlayıp bir zincir çekip bir kafes sonra batıyoruz ve ikinci fıstığımızda çalışmış olalım. Bu şekilde on dokuz kafesin üzerine altı fıstık, yedi kirpik oluşturuyoruz. Son üç kafesimiz kaldı. sekiz kez ip uzatarak altıncı fıstığı da çalışalım ve daha sonra tamamın içerisinden ipi geçirip bir zincir çekerek fıstığı oluşturalım. Son kafese sık iğne ile geçtikten sonra aynı boyda, e, ip uzatıyoruz sıkıştırarak, gevşek olmasın. Ve yedi tane kirpik çalıştıktan sonra yedinciye tekrar tığımızı geçirip dört zincir çekerek, e, üçüncü sıraya yükselelim. Ve ilk kirpiğe sık iğne ile battıktan sonra ikinci ve üçüncüyü de sık iğne ile tutturup daha sonra arasına beş zincir çekelim.
Ve bu sırada boştaki kalan, açıkta kalan bütün kirpikleri bu şekilde e, toparlamış oluyoruz sık iğne ile. Sıradaki altı kirpiğe de aynı şekilde devam edelim. Bir sık iğne, ikincisi, üçüncüsü. Şimdi beş zincir çekelim. Aralarda beş zincir olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar sık iğne, tekrar iki ve üçüncüsünü de sık iğne ile. Burada şuna dikkat edelim. E, boşta e, kirpik kalmasın. Unutabilirsiniz. Üçerli üçerli sık iğne ile tutturduktan sonra aralarında bu şekilde beş zincir çekelim. Bu sırayı da bu şekilde boştaki bütün kirpikleri sık iğne ile tutturalım. Uzattığım bu ilmekleri, daha doğrusu kirpikleri araları beş zincir çekip sık iğne ile tutturarak üçüncü sırayı tamamladım ve alttaki trabzanları daha rahat durması için yürüttüm. E, bu şekilde altın kasmamasını sağlamış oldum. Ve şimdi tekrar kirpik ve fıstık yapımı için bir zincir çekip dördüncü sıra için dönüyorum ve buradaki kirpiklerin boşluklarına, tepesine batarak üç sık iğne ile beş zincirlik orta kısma geldikten sonra tekrar aynı şekilde kirpik yapmaya başlıyorum. İpimi uzatıyorum. Aynı eşitlikte ve boyda tekrar ikincisini, üçüncüsünü, dört, beş, altı ve yedincisini önce sık iğne ile daha sonra ipi uzatarak bu şekilde yedi tane kirpik çalışıyorum ve tamamını çıkarıp yedincisini tekrar tığa geçirip buradaki ilk e, zincir tepesine, kirpiğin tepesine batıp fıstık çalışıyorum. E, baş dolamaları saymıyorum ve sekiz kez ip uzattıktan sonra bu şekilde bir fıstık çalışıyorum. Aynı deliğe batarak ve tamamını çekip bir zincir çekip beş zincirlik yere sık iğne ile tutturuyorum. Ve tekrar burada ilk kirpik ve fıstıktan sonra ikinci kirpiği çalışıyorum. yedi kez yine ip uzatarak dört, beş, altı ve yedi kere uzatıyorum aynı boyda. Tamamını çıkarıyorum. Yedincisini tekrar tığa geçirip ilk e, zincir tepesine, kirpiğin tepesine battıktan sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz kez ip uzatarak bir fıstık çalışıyorum. Zincirle bağlıyorum. Tekrar yan e, beş zincirlik yere sık iğne ile tutturarak tekrar bu şekilde devam ediyor, ediyorum sıranın sonuna kadar. Kirpik ve fıstık, altı fıstık, yedi tane kirpik çalışıyorum burada. Bu şekilde model tekrar ediyor. dört zincir ile tekrar döndüm ve e, sık iğne ile kirpikleri üçüncü sıradaki gibi toparlayarak aralarını beş zincir çekerek devam ediyorum. Model aslında iki sıradan meydana gelmekte. Bir sırada kirpi ve fıstıkları yapıyoruz. Diğer sırada da boşta kalan bütün kirpikleri sık iğne ile toparlıyoruz. Aralarında tabii ki beşer zincir çekerek. Boyunluk ve bere yapımında yan yana altı fıstık, yedi tane de kirpi uygulaması yaptım. Bir kenarı dört zincir çekerek yükseliyoruz. Diğer kenarı da dönerken bir zincir çekip sık iğne ile batarak üç tane sık iğne de yapıp orta kısma gelerek tekrar model kurumuna, kirpik ve fıstık yapımına başlayarak bu şekilde bere yapımını ilerlettim. Dediğim gibi örneğin güzel görünmesini e, sağlamak için aynı hiza ve boyda kirpikleri ve fıstıkları çalışmamız gerekir. Bu örnek ile bebek battaniyesi, bere, boyunluk, yelek rahatlıkla çalışılabilir e, ve bence önce test örgüsü üzerinde örneği pekiştirdikten sonra model uygulamasına geçiniz derim. Bu şekilde örneği ilerlettim. Ön ve arka kısmı gerçekten harika bir örnek. Yapımı çok kolay. Sadece ilmek e, dolamadan dolayı ip fazla gitmekte. Bereyi ben ördüm. Boyunluğu da sevgili Kadriye. Bu şekilde tamamladım. Üst üste yirmi altı fıstık, yan yana da altı fıstık uyguladım. yedi kirpikle birlikte ölçtüğümde boyu kırk sekiz santim, eni de on beş santim gelmekte. Farklı ebatlar uygulayarak ölçüyü değiştirip çocuklar için uyarlayabiliriz. Şimdi sıra tepe ve alt lastik kısmını çalışmaya geldi. Önce e, dört zincirle yükseldiğimiz kenar kısmından tığ yardımıyla e, dört zincirlik boşluktan sık iğne ile üç ilmek aldım. İpi de gizliyorum altta. Kirpiklerin tepesine de batarak buradan da iki ilmek aldım. Her bölümden bu şekilde dört zincirlik yerden üç ilmek, kirpiklerin tepesinden de iki ilmek, toplamda beş. Her bölümden bu şekilde yüz otuz ilmek alarak üç buçuk nolu şişe geçiriyorum. Ben genelde ilmekleri bu şekilde tığ yardımıyla alıyorum. Siz şiş ile daha kolay alıyorsanız o şekilde de uygulayabilirsiniz. Ama bu şekilde sık iğne yaparak hem daha sağlam hem daha e, güzel görünmesini sağlıyorum. Ve yüz otuz ilmeği alıp üç buçuk nolu şişe geçirdikten sonra örgünün ön yönünde bu ilmekleri aldım ve çeviriyorum. Tersinde yüz otuz ilmeği ip kendimden tarafta ters örgü örüyorum. Örgünün ön yönünde düz örgü görünecek. Bu şekilde e, düz örgü e, örüyorum. Evet, ip kendimden tarafta önce e, örgünün tersinde ters örgü ile bu sırayı tamamladıktan sonra sonuna kadar ters örgü örüyorum. İlmekleri aldıktan sonra örgünün arkasında bir sıra ters örgü ördüm ve çevirelim. Burada da düz örgü ile örgünün ön yönünde devam ediyorum. Düzü düz, tersi ters, e, bu şekilde yirmi beş sıra örelim. Mezura ile de ölçersek sekiz buçuk santim, dokuz santim örebiliriz. Ve düz örgü ördüğümüz için e, kestiğimizde kıvrılacak. sekiz buçuk santim. Tersinden de sayalım. Tekrar sayması daha kolay tersinden. yirmi beş sıradan sonra örgünün ön yönünde normal gevşeklikte tamamını keselim. Düz örgü ördüğümüz için kestiğimizde kendiliğinden dönecek ve kıvrılacak ve harika bir bu şekilde e, lastik kısmı oluşacak. Bir parça da ip ayıralım. Şimdi de tepe kısmı için öbür kenardan ilmek almaya başlayalım. Bu kenar sık iğne ile döndüğümüz kenar. Kirpiklerin tepesinden yine ipimizi gizleyerek üçer ilmek alıyoruz. Gördüğünüz şekilde tepelerinden sık iğne ile her bölümden üçer ilmek alarak tığdan üç buçuk nolu şişe geçiriyoruz. Toplamda seksen bir ilmek alarak devam edelim.
Kirpiklerin tepesinden üçer ilmek alarak toplamda seksen bir ilmek aldığımızda otomatikmen tepe kısmı e, daralmış olacak, büzülmüş olacak hafif. Çünkü alın kısmında yüz otuz ilmek almıştık. E, neredeyse kırk dokuz elli ilmek daha eksik alıyoruz. İlmeklerimizi üç buçuk nolu şişe geçirdik ve seksen bir ilmeğimiz var. Şimdi üstten bakalım. Alın kısmı kıvrıldığında ters görünmekte. Örgünün tersinde ilmek aldıktan sonra nasıl örmemiz gerekir? Bu ters örgüye uyumlu olması için ilk sırayı ilmek aldıktan sonra düz örgü ile devam edelim. Örgünün ön yönünde e, ters görünsün. Örgünün arkasında düz, örgünün ön yönünde ters örgü öreceğiz. Sizlere daha iyi anlaşılması açısından ön taraftan şu şekilde anlatmak istiyorum. Tepe kısmı örgünün ön yönünde ters görünecek. Alt kısmını da zaten düz örgü örmüştük. Fakat o da kıvrıldığında ters görünecek. Umarım anlatabilmişimdir. Ben her zaman tığ işi ile örgüyü birlikte kullanmayı çok sevenlerdenim. Birbirinin uyumunu çok beğeniyorum. Umarım sizler de bu bereyi beğenmişsinizdir. Ölçülerini değiştirerek çocuklarınıza örebilirsiniz. Ve altı sıra düzü düz, tersi ters olarak e, örerek e, kesme işlemi kısmına hep beraber gelelim. Ve kolay bir bere ama güzel bir bere oluyor. altı sıra iki buçuk santim gelmekte ve örgümüzün arka kısmında düz örgü bölümünde şişteki seksen bir ilmeği iki ilmeği bir şişe alıp birlikte keserek kırk bir ilmeğe düşürüyorum. Bu şekilde ikişerli ikişerli gördüğünüz biçimde sıranın sonuna kadar kesiyorum. seksen bir ilmek kırk bir ilmek kalıncaya kadar. Şimdi örgünün ön yönünde ve ters örgü kısmında da kalan kırk bir ilmeği e, tıpkı biraz önceki gibi iki ilmeği bir şişe alıp ikişerli ikişerli keserek şişte yirmi bir ilmek kalmasını sağlıyorum. Ve örgünün arkasında düz örgü bölümünde şişteki bütün yirmi bir ilmeği de tamamını normal gevşeklikte keserek beremi tamamlamış oluyorum. Gördüğünüz şekilde tepe kısmı da gayet kolay oldu. Alt kısmını e, düz örgü ördük. Tepe kısmını da ters örgü ördük. Ve tepe kısmı görünüşü bu şekilde oldu. Tabii ki bu açıklık biraz fazla ama bunu ilerleyen zamanlarda büzeceğiz. Şimdi sıra dikişinde. Dikişi de gayet kolay.
Örgünün tersinde e, ayırmış olduğumuz ipi etamin iğnesine geçirdik ve makine dikişi yaparak tepe kısmını dikiyorum. Yan tığ kısmını da tığ ile e, ekleme yapacağım. Gördüğünüz şekilde tepesi gayet güzel oldu. Bu fazla ipleri de tığ yardımıyla temizliyorum. Ama e, sık iğne ile bu tığ bölümünü de ekleme yapıyorum. Fakat şuna dikkat edelim. Her iki kenardaki fıstık sıraları karşılıklı gelecek şekilde, kaymayacak şekilde sık iğne ile tutturuyorum. Burada da hiç belli olmadan e, bu şekilde ekleme yapabilirsiniz. Tabii ki ekleme bittikten sonra bütün fazla ipleri tığ yardımıyla ya da iğne yardımıyla temizlemeyi de unutmayalım. Çevirdiğimde görüntüsü gayet güzel oldu. Fıstık sıralarını hiç kaydırmadan bu şekilde e, arkadan sık iğne ile eklemiş oldum. Şimdi tepesinden sonra alttaki lastik kısmını da düz örgü e, yerinden üstten makine dikişi yapıyorum. Ayırmış olduğum ip ile bu şekilde. O da kolay. Evet, bütün birleştirme dikiş işlerini de yaptım. Tığ ile fazla ipleri de gizleyerek temizledim. Üstten, alttan, yandan gayet güzel oldu. Ee, yukarıda tepe kısmında biraz ip ayırmıştım. Ee, iğneme geçirdim. Tepedeki boşluk büyük olduğundan e, deliklerinden uç kısmından e, iki kez geçerek hafifçe büzdüm ve daha sonra sıkıştırıp ipi sabitledim. E, beremiz tamamlandı. Sadece pomponu kaldı. Ama boyunluğu da anlattıktan sonra pompon yapımına geçmek istiyorum. Birçok yarım projem olduğundan bu boyunluğu sevgili komşum Kadriye bana ördü. Tıpkı beredeki gibi örgünün tersinden e, tığ yardımıyla sık iğne ile birleştirdim. Sadece fıstıklarına dikkat ettim. Kaymayacak şekilde e, boyunluğu da birleştirdim. E, üst üste saydığımızda altmış dokuz tane fıstık, yanlamasına saydığımızda da altı fıstık var. E, santim ölçüsü verirsek yüz otuz beş santime on beş santim boyunluğumuz. Bu şekilde ölçüleri yetişkin için e, yeterli. Şimdi e, berenin e, pomponuna geldi sıra.
Ben bu renge bayıldım. Zaten oldum olasıya yeşili severim. Tonlaması da harika oldu. Boyunluğun e, eklenmesi de belli değil. Sadece renk geçişleri. Bu şekilde ikiye katlayıp kıvırdığınızda e, harika. E, pompon yapımına da dört e, parmağımı biraz açarak e, sardım. Biraz ip ayırdım. E, sardığım yerden çıkarıp ipi üçe katlayıp tekrar e, yanınızdaki bir kişiden de yardım alabilirsiniz. Birkaç kez ortasından sıkıca bağlayıp çevirip düğüm yaptıktan sonra e, bu bağladığınız ipleri de sol elinizin arasında sıkıştırıp tutup onları e, çünkü bereye bağlarken kullanacağız ve daha sonra yavaş yavaş makas yardımıyla yuvarlayarak pomponu da tamamladım. Geçenlerde Ödemiş'teki yün mağazama bir müşteri ve kızı geldi. Kızının üzerinde bu örnekten yelek örmüşler. Sağ üst köşeye küçük bir görüntü ekliyorum. Sizlere fikir olsun diye. E, bağlama iplerini kesmeyelim demiştim. Berenin tepe kısmından farklı iki yerden arka kısmında çıkarıp tığ yardımıyla burada bağlayıp sıkıştırıp düğüm yaptım ve fazla ipleri de tığ yardımıyla temizledim, kestim. Beremizi de tamamladım. Bere ve boyunluğu bir de mankenin üzerinde görelim. Gayet güzel bir proje oldu. Ben çok beğendim. Farklı renklerde çalışabilirsiniz. Alize Angora Gold Batik ile de mağazama daha önce çalışmıştım. Bu düz örgü de kendiliğinden dönmekte. Pomponuyla da gayet uyumlu oldu. Evet, şimdilik İzmir Ödemiş'ten başka projelerde görüşmek, buluşmak üzere. Hoşça kalınız, sevgiyle kalınız, sağlıkla kalınız diyorum. Bir de asla hobisiz kalmayınız diyorum.